Atatürk için motor üzerinde iki bin beş yüz kilometre yol kat ettiler. Hollanda'da yaşayan Türk vatandaşlarının kurduğu Atam Bikers motosiklet grubu on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı münasebetiyle Avrupa'dan Türkiye'ye geldiler. Üç günlük motosiklet üzerinde iki bin beş yüz kilometre yolun ardından ana vatana gelen Atam Bikers üyeleri on dokuz Mayıs'ta Ankara'ya gelerek atamızın huzurunda bayramı kutladılar. Ardından ülkemizin çeşitli yerlerini gezen kulüp üyeleri soluğu İskenderun'da aldı. Kulüp başkanlığını İskenderunlu Rıfat Alkan'ın yapması sebebiyle İskenderun'a gelen motosiklet grubu İskenderun Atatürk Anıtı'nda bir araya geldi ve burada fotoğraf çektirdiler. Haber ekibimize açıklamada bulunan Başkan Rıfat Alkan, Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızla bir motosiklet grubu kurduk. Tüm arkadaşlarımızla birlikte Atatürk'ümüzü anmak üzere ülkemize geldik. İskenderun'a da uğramadan edemezdik dedi.
on dört Mayıs'ta Hollanda'dan hareket ettik. on dokuz Mayıs İstanbul'da düzenlenen etkinliğe katılmak amaçlı Türkiye Motosiklet Platformu'nun düzenlediği on dokuz Mayıs kortejine katıldık. Orada yer aldık. Orada da Ankara'ya Anıtkabir'e geçtik. Atamızı ziyaret ettik. Ee, amacımız biz iki bin yirmi bir yılının Ağustos ayında kurulmuş bir Türk Motor Kulübüyüz Hollanda'da. Kök, ya Türk kökenli motorcuların bir araya geldiği e, bir kulübüz. Amacımız, oradaki amacımız e, bütün Türk motorcularını bir araya getirmek. E, bizden sonra gelecek yeni nesile güzel örnek e, insanlar olmak. E, Türk kökenimizi hiçbir zaman orada unutturmamak. Yani, e, yeni jenerasyonun e, asimile olmamasını sağlamaktır. Şu anda İskenderun'da bulunuyoruz. İskenderun benim kendi memleketim. Ee, hem İskenderun'u arkadaşlara gezdirmek hem de bu büstü ziyaret etmekti. Bu benim hayalimdi zaten yıllardır. Kulübümle beraber buraya gelmek. Ee, bunu gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Bundan sonraki programımızda Alanya'da bir projemiz var. Oraya katılmak. Ee, projemiz şöyle. Ee, bu birkaç yıl önce Türkiye'de bir büyük bir yangın oldu. Orada yangında e, zarar görmüş insanlara ufak da olsa dokunuşlarda bulunmaktır. Oradan İzmir, Çanakkale üzerinden e, Yunanistan, İtalya üzerinden Hollanda'ya geri döneceğiz.
Motosiklet tutkunu Mehmet Kıvrakdil ise Hollanda'da kurduğumuz bu ekiple Türk vatandaşlarımızı bir arada tutarak onların asimile olmamalarını engelliyoruz dedi.
En önemlisi örf, adetlerimizi unutmamak, gençlerimize aşılamak. Motor tutkusu, yani bir anlatacağım bir şeyler olsun diye. Ee, güzel bir yoldayız. Yani usulüyle, tekniğiyle öğretip işte e, bayramlarımızı, özel şeylerimizi böyle çocuklarımıza aşılayıp sevgi şey yapmak yani. Aynen. Yurt dışındayız ama ülkemizi de unutmadık, unutturmayacağız.
Nasıl kapatacak?
Silahı nasıl kaptanı?